Herkese selamlar. Selam selam selamlar. Bugün sizlerle birlikte Skyblock, Skyblock mudur nedir bir şey oynayacağız. Ben çok pek bir şeye benzemiyor. Yüklenmesini bekliyoruz. Yüklendi, yükleniyor. Hadi hadi. Yani böyle altta madenler varmış bu arada. Bana öyle dediler. Başladık. De. yüz gün boyunca Mega Block. Bak mesela. Bakın arkadaşlar şu an şu an pek bir şeye dokunamıyorum. Atlasam çıkamıyorum da. Oo, iyi yapmışlar bunu. Normal. Normal mi oynayalım, hardcore mu? Sadece bir hakkımız olacak. Hmm. Bence arkadaşlar. Bence hardcore'da mı başlayalım, normalde mi? Bence ilk önce normalde başlayalım, sonra hardcore'lara falan katılırız. Spam oldum. Day one. Birinci gün. La. İlk gün bir adada doğdum. Bunu kırabiliyorum. Kırmayalım şimdi. Kırmıyoruz. Evet, ben böyle bir yerlerde başlattı. Balta, kürek, on altı tane ekmek, dört tane yumurta, karpuz, tohumu, tohum var. Bir tane de saat. Devrik odun mu kazacağım? Bence ilk önce bir şöyle bir odun kazmakla başlayalım. Hmm. Hadi ve şimdi bu odunları birinci gün tamamlamamız lazım. Şöyle.
Kazma ve kılıç yaptım. Madene inelim. Var mıdır maden? Vardır herhalde. Allah ekber, düşük. Şimdi şöyle bir şimdi taşlarımızı kazalım. Hmm. Ender'ine gitsene ne var? Evet, düştük. Ama daha doğarız ya. Melek gitti de şu burada spawn etti. Orada bir şey var. Yok. Şimdi taş Allah, gene atladım. Öldüm. Bu arada ben kay değilim. Allah, düşmeyelim gene. Allah. Gene düştüm. Allah. Oyun çöktü. Bundan sonra dikkatli olun arkadaşlar. Böyle kazdığımız çukura kendimiz düşmeyelim. Ben nereden kazdım başıma? Tahtamla şöyle şurayı kapatalım. Ben taş var mı? Ne kadar kazdım? altı tane. Şimdi şöyle yapacağım. Bunları da sopa yapacağım. Taş kılıç, taş kazma. Taş kılıç zaten var, kalsın. Herhalde günlerce farklı bir yerde başlayacağız. Şimdi ben birazcık taş kazıp geliyorum. Bekleyin. Bekleyin. Bir şey böyle bir yer yaptım. Kenarda. Burayı taşla kapatacağız. Ama gece olduğunda. Ama daha gece olmadı. Arkadaşlar canım sıkıldı. Bu sefer canım sıkıldığı için atlıyorum. Hop. Hadi bay bay. İşte şöyle mi spawn oluyoruz biz? Atladım hop. Allah. Şu an dalga konusu oldum.
Bakalım zombiler gelebilir. Minecraft ışıklandırmışlar. Bence bir şey olmaz. Şöyle önemli eşyalarımı şöyle şuna bırakacağım. Saati bırak, yumurtayı bırak. Ekmek lazımdır. Envanterimi düzenleyeyim. Blok da lazım olur. Evet, şu an zombiler basabilir etrafı. Bak şimdi. Sanki benim evim niye gitar şeklinde gibi. Size de öyle geldi mi? Allah. Ben de niye çok... Biraz zıplayarak. Allah. Şu an benim uyumam gerek ama pek uyuyabileceğim sanmıyorum. Şu saat bir işe yaramıyor ama o kadar aldım bu saati. Mantıklı. Saat. Bu bir işe yaramıyor. Ben tam niye saat var? Oh, şöyle yapsam bir şey olur mu? Bak bak. Mesela bu inşallah iyi olan bir miktar. Alma envanterimi. Doğru düzgün harita. Ki şu an var ya hiçbir bölgede bir şey gözükmüyor. <sighs> Allah Allah. Ne yapsak ki? Bak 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 bak. Bak bak. Hocam. Hop. Sonunda. Bakın şimdi çekimi izlemeyin. Bakın gitar gibi. Ya bıçak gibi. Oh, bir boyluyorduk. Girdik. Bakın. Şu an herhalde gecenin bitmesini bekliyoruz. Ben biteceğim, sizi izletmeyeceğim.